Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Çocukluğumuzun efsane mobil oyunları serisine başlıyoruz. Evet, başlayalım. Seriye Angry Birds ile başlamak istedim. Evet, onu indirdim. Eski sürümlerini indirdim biraz nostalji olsun diye. Oyunu bitirene kadar oynamayacağız. Ee, kesit kesit oynayacağız yani. Azar azar. Bu bir seri olduğu için hani o kadar vaktimiz olmuyor. Ee, o yüzden bu tarz bu şekilde yapmayı düşündüm. Neyse, şimdi başlayalım abi oyunumuza. Bildiğiniz üzere bu kardeşimize şu domuz domuzcukları öldürüyoruz. Bunlar bizim şeysimiz. Evet. Şimdi hadi. Bir yıldız aldık. Üç yıldız aldık. Evet. Evet abi, başlayalım. Şimdi bunu buradan atıyor ki. Bunu öldürüyor. Domuzcukları, domuzları. Hiç sevmiyorum zaten kendilerini. O iki tane birden mi? Olmadı. Neyse. Şuradan gönderme yaparak paket servis, eve servis yapıyoruz abi. Oy abi, şurayı direkt az yukarıda. Oh, gitti. Tamam, aldık aldık aldık. İki yıldız verir büyük ihtimal diyecektim. Üç yıldız verdi, güzel. Şimdi anlatıyor. Bu patlayan, siyah olan patlayan abi. Şu patlıyor gönderince. Bunun bir etkisi olmuyor işte bak. Bu sadece işte cam mam olunca kırıyor. Tahta olunca. Bak şimdi, bak nasıl patlayacak. Bam. Bak. Evet, şimdi atalım bunu buraya. Tekrar şunu da bitirelim. Normalde mobil oyun olduğu için ben de bunu bilgisayardan oynuyor ki. O yüzden uyumsuzluk olabilir. Ops. Hepsi bitmiş lan zaten. Neyi bekliyoruz biz? Evet. üç yıldız kaptık. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet, burada buz var. Buzları da direkt bunlardan. Aa, şu maviler de vardı. Hatırlıyor ki. Neyse. Ops. Abi normalde bu şey olsa dengeyi e, bozup tekte yıkabiliyorsunuz. Ama bunda öyle yapmamışlar. Bu kısım öyle değil. Neyse, geçelim abi. Evet. Gene üç yıldızımızı kaptık. Evet, şimdi nostalji olsun diye çocukluğumuzu, şeyimizi. Şimdi yorumda da yazanlar oluyor. Yok sen kaç yaşındasın? Çocukluğun kaç yaşında olacak? on dört yaşındayım arkadaşlar. Ben ama ben üç dört yaşında bilgisayarla tanıştım. Eren abinin bilgisayarı vardı. Onunla, onla, onlar Eren abi öğretmişti bana. Bunların çoğunu o öğretti.
Silahlı arena olsun, ne bileyim. Onun çektiği bütün çocukluğumuzun efsane oyunları serisindeki bütün oyunları bana kendisi öğretmiştir yani. Öyle. Şimdi abi devam edelim. Bu şişko normal olan herifin şeyin işte kuşun şişkosu. Angry Birds'te kızgın kuşlar demek. Sinirli kuşlar. Evet abi başa attık bunu. Şunu yukarıya gönderelim abi. Adrese teslim yapalım. O bitti bitti. Oo evet. üç gelirim üç yıldız. Evet üç yıldız, üç yıldız aldık. Şimdi geçelim abi bunları. Şimdi şöyle şu şekil. Bunları hatırlamıyorum ama. Aa bu şişen. Ay şişiyor aynen. Ama hatırlamadım bunu. Bak bam. Çok güzel lan, o siyah olan patlayandan daha iyi lan bu. Değil mi? Ops, buraya bir tane göndereceksin. Çat. Sevdim lan ben bu kuşu. Ops bak bak şimdi. Uy. Efsane bir şey bu ya. Kazandık aynen. üç yıldız verir büyük ihtimal. Sonunda bıraktık ama. Evet üç bin puan aldık sanırım. Yok. Bir yıldız verdi la. üç verir diye düşünmüştüm ben. Ha burada özel güçler var. Ha burada şeyi gösteriyor aynen. Ne bak abi. Buraya atarsak bunlar var. Bakalım şuraya gönderelim. Oo bu şey harita. Aynen buradan buradan çarpıyor. O yüzden güzel. Bak şuraya atacaksın dan dan dan. Çok güzel olmuş. Abi şuradan gönderebilirsek diyeceğim ama gönderemedik. Nasıl yapabiliriz? Ş- bak şuna aynen adrese teslimat var bizde. Çat, bunu hallettik abi. Şu taşı o az kalmış. Yanlışlıkla onu devirdik galiba sanırsam. Abi adrese teslimat yaparız biz. Ve yapamıyor ki. Na hunina diye bir şey yok kardeş. Ha son anda kurtardık. Leveli atlayabilecek miyiz ama burada bir tane kalmış ya. Sigo'ya. Failed diyor. Tekrar oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Evet bunu alıyoruz. Abi hızlı hızlı abi. Şunu şuraya gönderelim. Tamam şimdi abi şunu vuralım. Havada kalmış domuzlar. Çat. Bak bunu vurduk. Belki bunu da bitiririz. Ops. Evet. Bu sefer güzeldi. iki yıldız verir herhalde. Heh. Tamam. üç yıldız verdi. Bayağı iyi. Skorumuz da idare eder. Tamam. Şunu alalım. Evet. At abi şunu.
Evet, şunu da at abi direkt çat. Buraya tıkla diyor galiba gene. Tıklattırdı bizi ama arkadaş. Abi az yukarıya doğru şöyle. Az aşağı oldu biraz ama olsun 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 olsun. Telafi ederiz diyeceğim. Tabi telafi edebilirsek telafi edebiliriz. O nasıl bir cümle oldu kardeşim? Hop, yes be. Aldık. Tamam, güzel oldu. Arkadaşlar bayağıdır da e, video gelmiyor. Bayağıdır dediğim iki gündür. Cuma günü atmadım. Pazar günü atmadım. Bir de pazartesi. Bugün bu videoyu pazartesi çekiyorum. Maalesef e, bu konuda özür diliyorum sizden. Atalım abi şunu da şuraya. E, e, her gün video atmaya çalışıyorum olduğu kadar. Ee, şunu da şuraya. Ops ops ops. Patlamalı. Abi o e, ha bak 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 bu efsane abi. Tam da diyecektim o şişen nerede diye. Ah, ya bu bitirdi işte bak. Bakalım abi, geçelim. Abi bir dakika, şundan e, bir menüye gidebiliyor muyuz? Tamam. Dur abi. Okey. Biz sabahtan beri ne yapıyoruz lan burada? Dur dur. Evet. Kupa. Aynen, ne diyor lan? Ne anasını satayım ya. Tamam, ne diyor bilmem ne player. İsmimizi değiştirelim lan. Değiştiremiyor ki. Neyse sonra değiştiriyor ki. Neyse neyse neyse. Tamam. Neyse. Abi şunu atalım. Daha bu serinin devamı gelecek. Ee, şunu da. Aa, gerek kalmadı lan. Neyse ha. Devam ediyor ki. Tamam, burada Vivi mi bir şeyler yazıyor. Vi, user bir şeyler falan filan. Feş mekan. Yazıyor bir şeyler. Ne yapacağız abi? Heh. Tamam abi, şimdi bunu o öncelikle küçük küçük dedir abi. Küçüğü küçük alır. Aa, buraya balonlar balonlar. Ha. Aa, onun özelliği o galiba. Patla abi, git bunun kafasında patla. Git abi patla. Oh. Hah, bitti. Okey. Şunları da fırlatalım böyle boşa gitsin. Bir dakika, daha kaldı mı ya? Ha bitti, aynen aynen aynen. Bu eli de almış bulunmaktayız. Levels. Şunu da alalım. Valla ne yaptım ben de bilmiyorum ki. Öyle oynuyoruz. Evet, burada şunu kullanamıyoruz değil mi? Bu ne işe yarıyor? Bunu mı deliyor acaba? Bir şey yaramıyor galiba bu. Amacı ne abi bunun? Ben anlamadım bunu, şunun.
İlginç. Neyse bak şöyle yapalım bari. T N T'nin üzerine doğru. T N T'nin değil o. T N T'nin. Bam. Buna bir şey olmadı. Sanırım kazanamayabiliriz. Abi şuradan tam üzerine doğru şu arkadaşın. Wow! Uhuhu. Abi, abi şunlar devrilse falan filan feş mekan ke. Patla abi, öldür. Heh abi son kuşla kazandık ya. Bu ne demek ya? Son kuş ne demek arkadaşlar ya? Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla çocukluğumuzun efsane mobil oyunları serisinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp e, kanala abone olup yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.